Batı Çalışma Grubu'nun görevi siyasi İslam'a geçit vermemek için ilgililere ve yetkililere uygun ve yasal platformda bilgi vermekten ibarettir. Bu doğrudan doğruya Batı Çalışma Grubu'nun kendi kuruluş emrinde bu yazılıdır. Bu nedenle de Batı Çalışma Grubu'ndan hiçbir emir çıkmamıştır. Peki ne olmuştur Batı Çalışma Grubu'nun yaptığı çalışmalar? Batı Çalışma Grubu'nun çalışmaları doğrudan doğruya yurt satında gelen irticali faaliyetlerle ilgili bilgileri komuta katına her sabah sunum halinde bildirilmiştir. Çok önemli olan gelişmeler var olduğu zaman ve her hafta Cumhurbaşkanımızla Genelkurmay Başkanı'nın bir görüşmesi vardır ve bazen de bu Sayın Başbakan'la görüşme halinde olur. Bu görüşmelerden önce de dönem içerisinde, yani bir haftalık süre içerisinde meydana gelen gelişmelerin özeti, bunlar doğrudan doğruya Genelkurmay Başkanı kendisi tarafından verilen kartlara yazılmış olarak Batı Çalışma Grubu'ndan verilir ve kendisi bunu Cumhurbaşkanı'na kendi sözleriyle iletir. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yayınlanan emirlerle ilgili belge var. Yani bu 1 Mayıs'tan başlıyor ta 1 Eylül 1998'e kadar sanıyorum ki 230 tane evrak yazılmış. Ama bu evraklarla ilgili, yani Genelkurmay Başkanlığı'ndan çıkan, Batı Çalışma Grubu'ndan çıkan hiçbir evrak yok. Kimden var? İç Güvenlik Dairesi'nden var. Çünkü Batı Çalışma Grubu İç Güvenlik Dairesi'nin bir birimi. Doğrudan doğruya onun içerisinde bir nüve olarak görev yapıyor. Ve o yüzden de çıkan Genelkurmay Başkanlığı'ndan çıkan Batı Çalışma Grubu mahreçli emir bulunmuyor ama İç Güvenlik Dairesi'nden, tabii iç güvenlikle ilgili bir parçası irticai faaliyetler de bir parçası oluyor. Neden iç güvenlik bir parçası oluyor? Malum bir kırmızı kitabımız var. Bizim Milli Siyaset Belgemiz. Buna ait, bundan sonra da Genelkurmay Başkanı'nın hazırladığı Türkiye'nin milli stratejisiyle ilgili TÜMAS dokümanı var. Bu dokümanda tehdit 1963 yılına kadar, 62-63 yılına o döneme kadar doğrudan doğruya sadece PKK'ydı iç tehdit olarak en önemli. Daha sonra da irticai faaliyetlerin hız ve mesafe almasıyla bu doküman, yani milli siyaset belgesi, yani siyasilerin hazırladığı, yani başbakanın kendisinin imzaladığı evrak, yani belge, kırmızı kitap, bir milli siyaset belgesi, irticayı öncelikli hedef haline gelmiştir. Birinci öncelikli. İç tehdidin ayrılmaz bir parçasıdır. Ve iç tehditle ilgili gelişmeler de doğal olarak İç Güvenlik Dairesi tarafından yayınlanır ve zaten Batı Çalışma Grubu'nun Harekat Başkanlığı bünyesinde kurulmasının nedeni de bünyesinde İç Güvenlik Dairesi'nin olmasından kaynaklanıyor. Aslında temelde yapılan faaliyet istihbarat faaliyeti gibi görünse de fakat fiilen irticai faaliyetler iç güvenliğin parçası olduğu için bu bakımdan bu görev Harekat Başkanlığı'na verilmiştir ve dediğim gibi Batı Çalışma Grubu'nda çalışanlar tarafından herhangi bir emir, doküman, şu bu kesinlikle yayınlanmamıştır. Bunu açıklığa kavuşturduğumu sanırım.